Açılışının 87. yıl dönümü için hazırladığımız kutlama programına hepiniz hoş geldiniz.
İlçemiz Kaymakamı Sayın Ömer Şahin, beraberinde Garnizon Komutanımız Sayın Saffet Çimen, Belediye Başkanımız Sayın Temel Duran, öğrencilerin ve halkın bayramını kutlayacaklardır. Arz ederim.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi hançeri vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Ruhumun sendin ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Okul müdürümüz Sayın Haluk Kırcı açılış konuşmasını yapacaklardır. Davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol üyeleri, sevgili öğrenciler, saygıdeğer meslektaşlarım, kıymetli misafirler. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama programımıza hepiniz hoş geldiniz. Milletimizin kendi kaderini kendi eline aldığı var olma ve yok olma savaşını verdiği, haklarını kazanarak kendi kendine egemen olduğunu gösterdiği ve bunu bütün dünyaya ilan ettiği, yani ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gündür bugün. Laboratuvarlarımızla il merkezinde bulunan birçok okuldan daha iyi koşullara sahip olduğumuzu belirtmek isterim. Ayrıca
3 Nisan, bak süslenmiş dört bir.
Oğlum gel bakalım buraya.
Buyur baba.
Bu hafta yapılan sınavda kaçıncı oldun?
25. oldum baba.
Üsküdar'a
Nisan'ın baş harfiyim, baş üstünde yerim var. Yurdum için döktüğüm nice alın terim var. İşte yerimi aldım, karşı...
Tamamlandı tablomuz. Eksiğimiz kalmadı. Gelmeyenler olup da bizi derde salmadı.
Yüzyılların ışığısın, uygarlıklar.
Sizin diziniz var mı dedim. Aa, biz meşhur muyuz dedim sen. Olsun sinan. Bir tane tırman ne demek bulsam biliyor musun Mustafa? Elindeki kağıda bir bakalım. Bu da ne diyor?
Günlerdir yolunu bekledik durduk. Sen geleceksin diye çiçek açtı.
Ait olsa ne olur?
İbiş, gitli yol yoksa vazgeçerim.
Aman Memiş arkadaş bak ne güzel öğreniyorum.
Dedim.
El öpen çok olsun yavrum.
Yavrun arasına da. Ne oluyor burada?
Ne bağırıyorsun kız? Otur sen de düşün.
Oluyor.
Ya hanım ne düşünüyoruz biz? Gülsüm'ün kısmeti ne?
Ne? Bana kısmet mi çıktı?
He ya.
Anne! Anne! Anlatsana.
Bir adam gördüm. Aç olan eşeği zorla ağaca çıkarmaya çalışıyordu. Ağaca çıkınca oradaki dalları yiyecekmiş. Zavallı hayvanı itip duruyordu.
<laughs> Eşek öyle ağaca yetmeyle çıkar mı be adam? Önce kendin çıkıp sonra eşeği çekseydin ya.
Battum'a da Batum'un batağına, ben giderim Batum'a da Batum'un batağına. Pencereden içeri al beni otağına, pencereden içeri al beni otağına. Nazlı yarim geldim sana, fistanını toplasana, kemençeyle çalını.
Osman'a ısmarladım nar gele nar gele, gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele, gümüş kemer ince bele.
Sahibi görmüyor mu? Bu kadarından kurtulmak istiyorum. Çaresi çok kolay efendim. İkisini de kapalı tutacaksınız. Anlamadım. Hangi
Teşekkür ederiz. Şimdi de Alman misafirimiz geliyor. İlgilenmekten çok sıkıldım. Biraz da sen yap dedi. Birinci gün yapmadı, ikinci gün yapmadı. Üçüncü gün. Hoş geldiniz. Bize ilk önce kendinizi tanıtır mısınız?
Ben de temelin ticareti fadimesiyim. Ben de kendimi bildim bir
Ufuklar yarına güneş gibi doğar. Bütün ayrılıklardan bizleri kurtaracak.
Sonsuz yakarışı. Değişecek
Güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında